Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Şu anda Mescid-i Nebevi'den Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yanı başında size sesleniyorum. Benim sesimle beraber duyduğunuz uğultu sesleri dünyanın dört bir yerinden gelmiş olan hacıların ve burada ders gören insanların, çocukların sesleridir. İnşallah bu da berekete ve şifaya vesile olur. Konu şudur. Bir salavat-ı şerife var. Bu salavat-ı şerife okunduğu zaman hastanın şifa bulacağı kesin tecrübeyle sabit olan birçok vaka var. O salavat-ı şerifeyi birazdan size okuyacağım. Yazılı olarak da göstereceğim. Bu salavatı sabah akşam üçer defa okumak şekliyle, başka bir rivayette sabah akşam yedişer defa okumak şartıyla, zamanı imkanı varsa günde yüz defa hatta bin defa okuyarak hasta iyileşinceye kadar İnşallah hasta ömrü dolmamışsa bu salavatın bereketi Allah'ın izniyle iyileşecektir. O da şudur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin tıbbil kulubi ve devaiha ve afiyetel ebdani ve şifaiha ve nuril absari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.